Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle P U B G Mobile'da gameplay videosu çekiyoruz. Ee, sınav haftamızın sonuna doğru yaklaşıyoruz ve iki sınavımız, üç sınavımız daha var. Ondan sonra videolara tam gaz devam edeceğiz ve bu arada hala kanalımıza abone değilseniz e, iki bin yüz elli aboneye destek olmak için bir abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Onun haricinde Military'e çok adam geleceğini düşünüyorum. Bu arada ee, Pro Scrim kesitleri falan atabiliriz. O yüzden yorumlarda belirtebilirsiniz. Bir tane kit aldım. Tamam. S on iki K bomba. Abi silah ver. Aha A K. Tamam. A K'yi ver. Mini'yi de alırım abi. Çünkü S on iki K olmaz. Mermi de var. Bir dakika. Oo, iki kişi gelmiş. Gel bakayım. Nereden çıkacak bu? Soldan geldi. Aa, öyle sıkarsan ölürsün ama. Azıcık dikkatli ol. Burada. Tamam, iki baygınım oldu. Şurayı bitireyim ben. Şöyle şu tarafa şun, bir dakika, orada adam vardı galiba. Ya bitirme lan. Aa, kilimi çalacaktı. Kaçırdık. Aa, arkadan da biri geliyor. Ne yapabilirim? Burada kal ya da arkadan dolaşmam gerekebilir. Ha, çıkamıyorum. Aa, sık güzel kardeşim. Sık sık, sen devam et sıkmaya. Şuradan biraz ee, üçüncü şahıs yapabilirim. Bir dakika. Ee, burada yok. Abi sürünme sesi geliyor ama nerede bilmiyorum ki. Bir dakika ya. Şu sağda yok. Aa, ben gireceğim buraya ya. Neyse boşver, ölsem de gireceğim. Burada mı? Yok. O iki kişiler ve çok yakındalar. Abi nereye gittiniz lan? Solda yok. Artık üzerine gelmez ama. Aha, burada. Tamam. Ee, takım arkadaşı da olacaktır. Aa, dalga geçme zaman şimdi. Lootlarında güzel. Evet. M dört yüz on altı var. Mini'yi bırak. Tamam. Diğer loot'u yedi altmış ikide buldum. Oh, daha neler isteyebilirim. Bir dakika, adam var. Gel bakayım. Lan öl. Heh, bayıldı. Bitireyim şunu ben bir. Onun haricinde bir dakika. Tamam, bunu da aldım. Çok güzel. Efsane bak. Efsane. Kiti dönelim. Ondan sonra ayak izi var. Abi sağımda.
Şu an abi sağımda, evet. Dışarı çıkacağım. Buradan çıkacak büyük ihtimalle. Ben bir kralım, tam bir alfayım. Nasıl da biliyorum adamın oradan çıkacağını, görüyorsunuz mu oğlum? Şimdi ne yapabilirim? yedi kilo oldu lan, çok hızlı gidiyoruz. Şimdi C'lerde bir tane dört tane adam olsam on bir. Üf, çok hızlı bir giriş olur lan. Cidden muhteşem olur. Telden de sıkanlar var. Ha, bir tane bot mu çatışıyor lan? Ne oluyor orada? Nerede bu? Lan göremiyorum. Ha. Şükür kör oldum. Bu arada, bu arada Royal Pass'ı açtım, o yüzden sizlerle fazla oynayamıyorum. Royal Pass görevlerini tamamlamaya çalışıyorum diyecektim. Şuradan atla. Şu yan binalar büyük ihtimalle. O yüzden kusura bakmayın arkadaşlar. Hepinizi kırmamaya çalışıyorum ama bazen... Bir dakika adam. Ee, hepinizi kırmamaya çalışıyorum. Hepinizi oynamaya çalışıyorum ama bazen olmuyor. Lütfen beni mazur görün, affedin beni arkadaşlar. Bir de zamanım yok şu an, o yüzden biraz oynayamıyorum sizlerle. Şuradaki loot'a bakacağım. Fişek. Fişek. Mükemmel. Çok güzel. Abi tamam, hadi fişeği atalım lütfen. Lütfen lütfen fişeği atalım ya. Ama araba çağırmak da istemiyorum ki ya. Bence araba kötü. Şimdi e, Pochinki'ye drop atılmış, kilise tarafları olabilir veya evlerin arasında olabilir. O yüzden pek girmek istemiyorum. Sadece sağdan bakacağım nerede olduğunu anlamak için. Tamam, kilise tarafında ben araba var. Bir jeneriklik vuruş deneyebilir miyim? Ha, nereye gittiniz oğlum? Bir dakikada kayboldun ama ya. Öyle olmaz ki be. Şu bot mu lan? Şunu ezgeç. Ee, burada da fişeğimizi atarız. Kal burada abi. Fıydır. Fırlat daha doğrusu. <laughs> Yani mermi aldım. Bak bu benim için çok güzel oldu. Şurada kitimiz de geldi. Enerji içeceklerini bir dakika ağrı kesici döneceğim. Çünkü ağrı kesici görevim var arkadaşlar. <laughs> Ya yirmi sekiz tane ağrı kesici nasıl döneceğim ben lan? Ee, on kilim var ve yirmi beş kişi var haricimde, adam yok. Ee, arkamda da yoktu. Drop'umuz geliyordu zaten. Gel lan drop hadi.
Abi şimdi ben bu drop'a atlarken birisi gelip beni öldürmesin. Yoksa çok üzülürüm bak. Öyle bir şey olursa var ya, çok üzülürüm. Şunu nazarla yap. Abi yapma. Gözünü seveyim yapma. Aa, yanlış durdum. Adam kolsuz çıktı nokta com nokta net nokta tr. Şuradan görüyorum zaten onu ben şu an. Yani hangarların içine kaçtı. Çok belli oluyor. Drop'um da bekliyor beni. Allah belanı vermesin senin ya. Abi drop da çok önemliydi. Belki içinden A V M falan çıkacaktı ya. Şu an var ya çok merak ediyorum. A V M çıkarsa ve mermim kalmazsa ben büyük ihtimalle M dördü bırakacağım. Tamam ama şu hangardaki biraz artık bir şey yapmasını bekliyorum ben. Ha, şunu bir öldür. Hey hadi gelin. Hadi bak şu bombayı tutarsın sen. Güzelsin, akıllısın sen. Hadi tut şunu lan lütfen. Olmadı, tamam. Araba geliyor. Geçti buradan. Drop'a dur. Drop'a dur. Hayır. Abi içeri gireceğim. Ya M K var bir de. Bomba filan atacaklar muhtemel zaten o. Şurada dursam bir enerji çiçeği çeksem. Geldi geldi, ver abi elime. A K M alacak büyük. Aa, vurdum biraz. Gel bakayım gel. Kimin evine basıyorsun sen? Gel bakayım şuraya hadi. Ya ben geliyorum üzerine. Tamam. on ikinci kilimi aldım. Bunlar da bitti demek ki. Diğer adam bunları aldı. Çok vurdum. Bomba mı attı lan o? Vallahi bomba atmış. Şundan biraz mermi bulmam lazım. Abi mermi lazım abi. Kar doksan sekiz almayacağım. Eğer e, drop'tan A V M gelmez ise alırım. Şu adam nerede artık? Abi beni çok baydı şu an. Ben gidip rushlamak istiyorum. Oradan evet bir şey geçti. Abi boss büyük ihtimalle de. Bilemiyorum şu an. Şu görevi tamamlansın da artık hadi ya. Abi yeter ya. Geliyorum. Yeter vallahi yeter, canım sıkıldı lan. Abi kimin olsa canı sıkılır lan. Baksana bir saatte burada duruyorlar. Kulüp şeyde, hangarda. Sağ sol. Yoklar. Aha geçti. Şurasını bir kavralırım ben. Güzel kardeşim bak enerji dönüyorum. Geliyor. Gel bakayım. Çok yedin. Bayıldı. Bir kişi daha var, bir kişi daha var.
Şöyle bir ince pikleyip bunu bitiririm. Oo, takım arkadaş da çılgın çıktı bu arada. Geliyorsun. Drop shot'ı yiyorsun. Bunu da alıyorum. Lobiye yolluyorum. Hadi görüşürüz. Bir dakika. Bot taklidi yapıyorum artık. O kadar düştüm arkadaşlar. Ee, abi arkamda da adam olabilir ki. Yok burada. Sağ sol yok. Burada da yok. O ne lan? Çok yedi. Kaçtı. Arabamı alacağım, etraflarından dolaşacağım ve onları büyük ihtimalle öldürebilirim. Çünkü bilmiyorum, adamlar pek iyi değildi gibime geliyor ama rakiplerimi de küçümsemek istemiyorum. Dön şöyle sağa. Bu arada buraya kadar izle... Bir dakika. Gördüm. Tamam. Bitireceğim. Ben olsam çok küfrederdim direkt bitirdi diye. Ama kusura bakma güzel kardeşim. Tek kişiyim, bunu da anlayın. Ya iki kişi olsaydı, bir dakika, burada sıkıyor. Kolsuz gibi geldi. Dur burada. Tam dürbünleri değiştirdim. Enerji çekeceğim. Bu adama bir A V M atmam yok mu? Hı? Yok mu? Bence bir var ya. Geliyor zaten de. Var bir A V M ya, var. Şunu patlatalım bir. Gel bakayım, üç x'de taktım. Gel koçum, göster ya. Öldürürsem yirmi üç kile tamamlarım. Hadi abi. Rakibini küçümsemeyeceksin. Ne olursa ol küçümsemeyeceksin. Al işte. on altı kill iki bin hasar çok güzeldi. Buraya kadar izleyenlere çok teşekkür ederim. Kralsın.